Şimdi ben o zaman inanın dosyalar dolusu dokümanlar. He vallahi arkadaşlara verdim. O hoca, bu hoca, o televizyon, bu televizyon, o parti başkanı, bu parti. Sayın Başbakanımız da o zaman belediye başkanı, ona da gönderdik. Vay bu hoca var ya benim için şimdi. Lan bu da çok taassup ehli canım, kendinden başkasını tanımıyor. Vay aradan şu kadar <laughs> zaman geçti şimdi. Sen Pensilvanya'da duruyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Allah Allah. Horozlanıyor şimdi. Diyaloğa karşıyım, diyalog şudur budur. Şimdi diyaloğa karşı mı değil mi? Gelin iktidarı döneminde neler yaptı, neler yapmadı karnesini çıkardım. Bu karneyi hep beraber okuyalım. Bakalım hocadan farkı var mı yok mu? Var mısınız arkadaşlar? Okuyayım mı? Madde bir. Benim sayın kıymetli başbakanım Türkiye'de tam elli bin kilise evi açtı. Türkiye'de elli bin tane Hristiyan yok. Doğru mu? İki. A B mevzuatına uygun Türk Gıda Kodeksinde domuz eti satışını kasaplık et olarak ilan ettiler. Şimdi mesela bir vatandaş gelse, kasaba gitse bir kilo domuz eti ver. Hayır yok satmıyoruz dese suçludur kasap. Bunu bu hale getiren kim? Sayın Başbakan. Şimdi Sayın Başbakan diyalogçu mu değil mi? Diyalogçu. Artı din dersi kitaplarından kelime-i tevhidin ikinci kısmı olan Muhammed Resulullah ibaresini çıkardı. Tamam mı? Şimdi Sayın Başbakan diyalogçu mu değil mi? Niye diyalogçu? Çünkü onlar da Muhammed Resulullah'ı çıkarttı, bu da çıkardı. Yani Fethullah da Muhammed Resulullah'ı çıkardı, gerek yok dedi. Artı kemalattandır dedi. Onu söyledin, sen de kitaplardan çıkardın. O fikre, fikre, fikir olarak söyledi. Sen uygulama olarak hayata koydun. İmar kanununda yapılan değişiklikle cami ifa-, ifadesi yerine ibadet haneler iba-, e, ibaresini getirdin. Az evvel söylediğim gibi binlerce kilise evi sen açtın. Şimdi sen diyalogçu musun değil misin? Artı Erdoğan iki bin iki seçim öncesi O F'ta Türkiye'de otuza yakın etnik grup var ve dört hak din var diye ilan etti. Arkadaşlar hepinize soruyorum. Kopya vermek yok ama. Kaç tane hak din var? Kaç tane var? Yahu sizin kadar da bu işi bilmiyor bak. Ama o dört tane diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, dört tane hak din var diyen sen diyalogçu olmayacaksın. Sadece Fethullah olacak. Daha uzatayım mı bunu? Uzatma. Zina yasasında zinayı serbest bırakan sensin. Değil mi arkadaşlar? Yani bunu uzattıkça uzatabiliriz. Sayın Başbakanım bana göre ne yapacağını şaşırmış. Şimdi bir o, o tarafa dalıyor, bir bu tarafa uzanıyor. Ama nereye giderse gitsin, Haydar Hoca'nın elini tutmadıktan sonra düştüğü kuyudan onu kimse çıkartamaz. Ya hocam, ya hocam sen bunu da çıkartır mısın? Ya bizim evladımız, ne yapalım? Şimdi bizim çocuklar geliyor, komşunun evine taş atıyor, camını kırıyor. Çerçevesini kırıyor. Ben kabul etmiyorum diyor musunuz? Ne yapıyoruz? Oğlum tamam, biz onun bedelini ödeyeceğiz diyor ve ödüyoruz. Şimdi de bunların bedelini ödemeye mecburuz. Bizim çocuklarımız bunlar. Bu ülkede biz birliği, beraberliği, kardeşliği, dostluğu hep beraber bir bilek, bir yürek olarak meydana getireceğiz. Var mısınız kardeşlerim? Var mısınız? Ötekisi yok. Hep beraberiz. Biriz demeye var mısınız? Kardeşiz demeye var mısınız? Sağ olun, var olun.